Tekrar merhaba arkadaşlar. Palme Yayınları'nın dördüncü ünitesinde onuncu testteyiz ve test başlığımız hal değişimi. Soru bire bakacak olursak üç tane olay verilmiş. Bu fiziksel hal değişimleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar iyotun süblimleşmesi. Süblimleşme neydi? Katı halden direkt gaz hale geçişti. Camın buğulanması arkadaşlar o ne olacaktır? Gazdan sıvı hale geçiş, yani yoğuşma olacaktır. Alkolün uçması o bir buharlaşma olayıdır. Yani sıvıdan gaza geçiş olacaktır. Öyleyse bunlar arkadaşlar katıdan gaza, gazdan sıvıya ve sıvıdan gaza D seçeneğinde gördüm ve işaretledim arkadaşlar. İkinci soruya bakacak olursak bir A T M basınçta erime ve kaynama noktaları verilen X, Y, Z saf maddelerinden hangileri suyun donma sıcaklığından oda sıcaklığına kadar ısıtıldığında, yani ne demek o? sıfır santigrat dereceden yirmi beş santigrat dereceye kadar ısıtıldığında sıvı halde görülemez diyor. Bakın sıvı halde görülemeyecek. Pekala, o zaman biz sıfırı ne, nereye yazarız? Erime noktasının arkadaşlar üstündedir. Buralarda sıfır olursa yirmi beş de burada olacaktır. Bakın her türlü sıvı halde gözüküyor. Görülemez aradığımıza göre bu gitti. Pekala sıfırı buraya yazarız. beşten küçük. yirmi beşte burada. Bakın arkadaşlar mesela bu aralıkta atıyorum yirmi beş ile beş arasında beşten büyük ve arkadaşlar yirmi beşten küçük her arada sıvıdır. O zaman burada da görülebiliyor. Pekala sıfır ve yirmi beş bakın arkadaşlar ikisi de otuz dörtten küçük. E bu sıcaklık aralığında daha erimemiş. Erime noktası otuz dörde gelmemiş. Direkt katıdır. Sıvı halde görülmez. Öyleyse görülmeyen istendiğine göre ne diyeceğiz arkadaşlar? Yalnız Z diyeceğiz. Cevabımız C seçeneği olacak. Üçüncü soruya geldiğimizde yukarıda belirli sıcaklıklarda fiziksel halleri verilen X, Y ve Z saf maddelerinin erime noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Erime noktalarını kıyaslayacağız. Arkadaşlar eksi on santigrat derecede X çoktan sıvı olmuş. Y ve Z katı. O zaman bunun erime noktası en küçük olan X'tir. Şöyle büyüklük işaretleri yaparsak en küçük X olacak arkadaşlar. Yani X ile bitecek. Öyleyse A elendi. C elendi. E elendi. Pekala Bursa mı Denizli mi? Bakalım şimdi. kırk dereceye geldiğinizde arkadaşlar Z hala da tam erime noktasında, katı sıvı bir arada, Y çoktan gaza ulaşmış bile. Çoktan erimiş, kaynamış, buharlaşmış. O zaman Z'nin erime noktası burada en büyük olacaktır. Sonra da Y gelecektir arkadaşlar. Öyleyse cevabımız D seçeneği oldu. Anladık mı? Geçelim dördüncü sorumuza. Bakalım ne diyor arkadaşlar.
Aynı ortamda bulunan arı yani saf X, Y, Z maddelerinin normal erime ve kaynama sıcaklıkları tabloda verilmiş. Buna göre X, Y, Z ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Yanlışı arıyoruz. X'in sıcaklığı on santigrat dereceden eksi on santigrat dereceye geçerken, şimdi dikkat, X bakıyorum eksi sekizde üf, çoktan buhar olacak. Arkadaşlar on derece buralarda, yani X gaz, eksi on nerede arkadaşlar? Eksi on bakın şu aralarda değil mi arkadaşlar? Yani eksi on daha büyük şuralarda. O zaman bakın dikkat, gazdan sıvıya doğru bir çiğ oluşumu arkadaşlar, bir yoğuşma olayı örnek verilebilir. Bu doğrudur. Belirli bir basınçta Y ve Z'nin birlikte sıvı olduğu bir sıcaklık var mıdır? Bakalım. Arkadaşlar Y ve Z'ye bakıyorum. Belirli bir basınçta. E şimdi mesela atıyorum kırk dereceyi alın. Belirli bir basınçta kırk derecede mesela ikisi de sıvıdır misal. O zaman böyle bir sıcaklık değeri vardır arkadaşlar. Oda koşullarında ne demek oda koşulları? yirmi beş santigrat derece bir A T M. Yani yirmi beş santigrat derecede Y ve Z sıvı mı? Hemen arkadaşlar yirmi beşi yerleştirelim. Burası yirmi beş, burası da yirmi beş. Evet, Y ve Z ikisi de sıvıdır arkadaşlar. Ee, uçuculuğu en fazla olan X'tir. Şimdi kaynama noktalarına bakarım. En küçük kaynama noktası X'te olduğuna göre demek ki en uçucu X'tir. O zaman bu da doğru oldu. yirmi santigrat derecedeki Y ve Z maddelerinin sıcaklığı kırka çıkarıldığında hal değişimine uğrarlar demiş. Şimdi yirmi şurada, kırk şurada. Y bir kere hal değiştirir. yirmi ikiye geldiğinde katıydı bakın. kırkta sıvı. Bir kere hal değiştirir. E şimdi şurayı bir sileyim önce Z için. Arkadaşlar dikkat. O zaman Z için de aynısını konuşalım. yirmi burada, kırk da burada. E yirmiden kırka çıkardığın zaman yirmide de kırkta da sıvı zaten. Z hal değişimine uğramaz arkadaşlar. Y uğrar, Z uğramaz. O zaman E seçeneği yanlış. O ikisi de uğrar diyor. Cevap Edirne. Beşinci soruya geldiğimizde Y ve Z maddelerinin otuz beş santigrat derecedeki fiziksel halleri sırasıyla gaz, katı, sıvıdır. Gaz, katı, sıvı otuz beşte. Pekala, bu maddelerin erime ve kaynama noktaları verilmiş. Buna göre yukarıdaki tabloda bir, iki, üç ile gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisi gelebilir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın.
Bu X otuz beşte gaz olduğuna göre bu kaynama noktası, bu bir dediğimiz değer bir kere otuz beşten küçük olmalıdır. Doğru mu? otuz beşten küçük olmayanları eleyelim. Denizli elendi. Edirne elendi. Şimdi ikiye geldiğimizde iki neymiş arkadaşlar? otuz beş derecede katı. O zaman otuz beş derece arkadaşlar buralarda olacağına göre iki dediğimiz değer otuz beşte katıysa erime noktası otuz beşten büyük olmalı. Yani iki büyüktür otuz beş olmalı. Pekala otuz beşten küçük olan var burada yirmi dört. O zaman onu da eledik. otuz beşten büyük mü bunlar? Evet, ya B ya C. Şimdi geldik Z'yi incelemeye. otuz beşte sıvıyız arkadaşlar. Yani otuz beş buralarda. O zaman buradaki üç değeri o da ne olmalıdır? otuz beşten büyük olmalıdır. Tamam. Pekala. otuz beşten büyük olan yirmi altı, yetmiş altı hangisi var? Tabii ki yetmiş altı. Öyleyse bizim cevabımız C seçeneği oldu sevgili gençler. Bu şartları sağlayan seçenek C'dir. Testimizin altıncı sorusuna geldiğimizde saf bir maddenin hal değişim olayları X ve Y'dir. Bu hal değişim olayları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. X sırasında potansiyel enerji azalmaktadır. Şimdi katı, sıvı, gaz. Arkadaşlar potansiyel enerji maksimum olan gazdaydı. E, potansiyel enerji azalıyorsa o zaman demek ki gazdan katı yönüne doğru. Yani düzensizliğiniz azalmaktadır. Düzensizliği azalanlar donma, donma, erime olmaz. Yoğuşma, düzensizlik azalır, kaynama olmaz. O zaman C ve E'yi eledik. Şimdi dikkat, Y sırasında düzensizlik artmaktadır diyor. Yoğuşmada düzensizlik azalıyor. O zaman A'yı eledim. Doğru mu? Kaynamada, evet kaynama sıvıdan gaza geçiyorsunuz artık. Öyleyse bu uyar, cevabımız B seçeneği oldu. Geldik yedinci soruya. Saf bir maddenin fiziksel halleri X, Y, Z ile gösterilmektedir. Buna göre yukarıdaki dönüşümlerle ilgili hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar Z'den X'e geçiş kırağılaşmaysa demek ki Z gaz, X katıdır. Pekala Y'den X'e dönüş. E, X'in katı olduğunu biliyorum. Donma olayı olduğuna göre Y'de sıvı olmalı ki Y'den X'e geçiş, sıvıdan katıya geçiş donma olsun. Şimdi buna göre Z gaz, X katı, Y sıvı haldir. Bir doğru. Bir erime midir peki? Katıdan sıvıya geçiş, evet bir erimedir. Doğru. İki nedir? Katıdan direkt gaza geçiş süblimleşme olayıydı. O zaman bu da doğru.
Pekala, Y'den Z'ye dönüşümde arkadaşlar sıvıdan gaza geçiyorsunuz. Yani buharlaşma kaynama olayında düzensizlik azalır demiş. Hayır, düzensizlik artar. Sıvıdan gaza gidiyorsunuz. O zaman bu yanlış. Doğrular istendiğine göre cevabımız bir ve iki ile C seçeneği oldu. sekizinci soruya geldiğimizde saf X maddesinin bir atmosfer basınçtaki erime ve kaynama noktaları sırasıyla otuz ve yüz yirmi beştir. O zaman şöyle yapalım. Erime noktası ve kaynama noktası diyelim. Şuraya otuz derece, buraya da yüz yirmi beşi yazalım. Pekala, buna göre X maddesi ile ilgili yirmi dereceden yüz kırka ısıtılırsa iki kere hal değiştirir. yirmi nerede? Burada katısın. yüz kırk nerede? Gaz oldun. O zaman ne olacak arkadaşlar? Bir eriyeceksin, sonra bir de kaynayacaksın. İki kere hal değiştirir, doğrudur. Saf suyun sıvı olduğu sıcaklık aralığında ne demek o? Yani sıfır santigrat derece ile yüz santigrat derece arasında gaz halinde bulunamaz diyor. E bakın yüzü yazarsanız şuralarda arkadaşlar, yani yüz yirmi beşte kaynayacak bu. sıfır ile yüz arasında asla gaz halinde bulunamayacaktır. Doğrudur. yüz yirmi beşte buharlaşmaya başlar. Hayır, kaynama noktası yüz yirmi beş. yüz yirmi beşte buharlaşmaya değil, kaynamaya başlar. Çünkü buharlaşma daha ısıyı ilk anda aldığı andan itibaren başlar. Yani buharlaşma her sıcaklıkta olur. Kaynama belli bir sıcaklıkta. Burada buharlaşmaya başlar değil, kaynamaya başlar demeliydi. üç yanlıştır. Öyleyse cevabımız bir ve iki ile C seçeneği oldu. Dokuzuncu sorumuza geldiğimizde aşağıdaki olaylardan hangisi maddenin daha düzensiz bir faza geçişine örnek değildir diyor arkadaşlar. Buzun erimesi, katıdan sıvıya, düzensize geçtin, bu gitti. Yaz aylarında ortamın serinlemesi için yerlerin sulanması nedir arkadaşlar? Sıvıdan gaza buharlaşma gitti. Şeker katıdır. Suda çözünmesi aqua sulu ortama geçti. Daha düzensiz hale geçti, gitti. Alkolün buharlaşması sıvıdan gaza daha düzensize geçtin. Yağmur oluşumu çiğ değil mi arkadaşlar? Çiğ gibi bakın gazdan sıvıya, yani bir yoğuşma olayıdır yağmur ve değil mi? Düzensiz bir faza geçişe örnek değildir. Düzenliye geçişe örnektir. onuncu sorumuza geldiğimizde yukarıdaki kavramlar yargılardaki boşluklara yerleştirildiğinde aşağıda verilenlerden hangisi açıkta kalır?
Pekala, buzun erimesi sırasında arkadaşlar. Erimesi diyor bakın. Demek ki hal değişimi sırasında sıcaklık sabit olduğu için kinetik enerji de değişmez. O da sabittir. Ama ısı almaya devam ettiği için potansiyel enerji artar. O zaman kinetik ve potansiyeli eledik. Nokta nokta bir enerji türüdür. Burada enerji türü olan nedir? Isı enerjisi vardır. Isı bir enerji türüdür. Sıcaklık enerji değildir. Saf maddelerin hal değişimleri sırasında sıcaklığı değişmez değil mi arkadaşlar? O zaman o da gitti. Açıkta kalan kim oldu? Düzensizlik oldu. Hangi seçenekte? D şıkkında işaretledik, geçtik. Evet, testimizin son sorusuna geldiğimizde X katı, Y sıvı, Z gaz. Bu maddelerin bir A T M basınçta ve yetmiş santigrat derecedeki fiziksel halleri yukarıda verilmiş. Buna göre X, Y, Z maddelerinden hangileri için verilen erime ve kaynama noktaları doğru olamaz diyor. Şimdi bakalım X için. Arkadaşlar yetmiş derecede bu adam katı. Yani sen yetmişi burada yerleştirirsen sıvı olduğunu görüyorsun. O zaman bu erime ve kaynama sıcaklığı X için yanlıştır. Bu gitti. Pekala, yetmişte sıvı olacak. yetmiş bu aralıkta mı? Evet. O eksi on sekizde iki yüz arasında bir sayıdır. Yani bu aralık sıvı haldir. O zaman bu doğru. yetmişte gaz, kırk dokuzda kaynadığına göre yetmişte çoktan gaz bu adam. E, bu da doğru verilmiş o zaman. Demek ki bu da doğru. Hangisi doğru olamazmış verilen erime ve kaynama noktası değerlerinden? Yalnız X arkadaşlar. O da B seçeneği oldu. Evet sevgili gençler, onuncu testimizin de sonuna geldik. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.